Selamünaleyküm arkadaşlar. Softigneoyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz de aşağıda bulunan zil butonuna basarak paylaştığım anda videolardan haberdar olabilirsiniz. Bugün yine sizlerle farklı bir model yapımını anlatacağım. Her gün olduğu gibi farklı bir model yapıp sayfamda paylaşıyorum. Ee, sayfamda birçok model yapımı vardır. İzlemek, bakmak isterseniz de sayfaya göz atabilirsiniz arkadaşlar. Bugün e, yazmamda e, toplam on üç tane, on üç, on üç, on dört rengin olduğu bir yazma. Şu şekilde göstereyim. İçerisinde toplam on üç on dört tane renk var. Bunu seçmemin amacı da, böyle bir yazmayı seçmemin amacı da elimde çok fazla az kalmış böyle e, iplerim vardı. Bu ipleri değerlendirmek için şu şekilde bu ipleri değerlendirebilmek için e, bu modeli, bu yazmayı tercih ettim. Siz de elinizde çok fazla, çok az az kalmış ipleriniz varsa, böyle çok içerisinde çok farklı, çok fazla rengi olan, çok fazla on üç on dört tane rengi olan yazmayı alıp e, bu şekilde biraz önce, biraz sonra anlatacağım modeli yapıp siz de bu şekilde değerlendirmiş olabilirsiniz iplerinizi. Şöyle hemen yapımına geçelim. Videolarımı beğenmeyi, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar.
Tamam.
Şu şekilde,
Kapattım.
şu şekilde modelimizde böyle çok çıtı pıtı harika, çok kolaylıkla yapabileceğiniz bir model. Yeni başlayanlar için özellikle o kadar uygun bir model ki hiç zorlanmadan yapabileceği, yeni başlayan arkadaşların da hiç zorlanmadan yapabileceği çok güzel bir model. Şöyle hemen yapımına geçelim. Şimdi bir tane zürafa yapıyoruz. Bir tane zürafayı yapıyoruz. Daha sonra geriye gelerek Şu şekilde geriye geliyorum. İçerisine bir tane pırpır yapıyorum. Bu pırpırın içerisine giriyorum, yukarıya çıkıyorum. Daha sonra aşağıya şurayı da hafif bol bırakarak aşağıya iniyorum. Tekrar içerisine bir pırpır daha yapıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Geriye gelerek bu pırpırın içerisine. Daha sonra tekrar aşağıya iniyorum. Bu ikisinin boyutu da eşit yapıyoruz. Şu şekilde eşit oluyor boyları da. Sonra hemen aşağıdaki hemen yanındaki zürafaya geliyoruz. İniyoruz. Tekrar bir zürafa yapıyorum. İçerisine şu şekilde gidiyorum. Daha sonra ileriye gelerek bu minik şu şekilde minik kayalarımızdan yapıyoruz. İçerisine top bu iki e, çiçeğimizin arasında toplam dört tane yapıyorum. Çiçeğimiz çok çıtı pıtı bir model olduğu için dört tane mümkün olduğunca çok sıkı yapabileceğim en sıkılıktaki aralığı yapıyorum şu şekilde. Çok sıkı bir şekilde. Zaten üst kısmının çiçeklerinin yapımı da oldukça kolay. O yüzden mümkün olduğunca arasını sıkı bir şekilde, yani kısa ara mesafesini sıkı bir şekilde, kısa bir şekilde yapıyoruz. Bu da dördüncü oluyor.
dört tane yaptıktan sonra bir zürafamızı yapıyoruz. Bu zürafamızın içerisine girerek geriye sağ tarafına geliyoruz. Ve buranın içerisine bir tane pırpır yapıyoruz. Bu pırpırın içerisine giriyorum. Yukarısına çıkıyorum. Hemen aşağıya iniyorum. Sadece burayı, şu kısmı biraz daha normal böyle bol bırakıyorum ki içerisine üç yapraklı bir çiçek yapacağım. Tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Şu şekilde geriye geliyorum. Hemen aşağıya iniyorum. Şu şekilde bu kısımdan içerisine aynı boyutta iki tane yapıyorum. Bu çiçeğimizin alt kısmı oluyor. Dalı oluyor diyebiliriz. Çiçeğimizi yapacağımız dallarımız iki adet. Daha sonra tekrar aynı işlevi yaparak devam ediyoruz. Buraya dört tane koyarak devam ediyoruz. Şimdi ben üst kısmının anlatımına geçeyim hemen. Şu şuradan bir tane rengi seçiyorum. Toplam burada on üç tane renk olması gerekiyor. Hemen üst kısmının yapımını da anlatayım. Çok oldukça basit. Şöyle ipimi taktım hemen. Geldim şuraya. Şu iki tane dal yapmıştık çiçeklerimizin dalını. Buraya ipimizi sabitliyoruz.
Buraya ipimizi sabitledikten sonra buraya bir tane küçük pırpırımızı yapıyoruz. Bu pırpırın içerisine girerek şu şekilde yukarıya çıkıyoruz ve tekrar aşağıya iniyoruz. Bu birinci yaprağımız oluyor çiçeğimizin. Toplam üç yapraklı yapacağız. Pırpırımızı yapıyoruz. İçerisine girerek yukarıya çıkıyorum. Daha sonra aşağıya iniyoruz. Bu da ikinci yaprağı oldu çiçeğimizin. Hemen bir pırpır daha yapıyorum. Şu şekilde bu pırpırın içerisine giriyorum. Daha sonra hemen aşağıya inerek üç yapraklı çiçeğimizi tamamlamış oluyoruz. Hemen yanındakine de küçük tohumumuzu yapalım. Hemen yandakine sabitliyoruz. Buraya üç tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle şöyle bir, iki, böyle, bu da üçüncü. Hemen şu arayı kesiyorum. Burayı da kesiyorum. Gördüğünüz üzere modelimizi tamamlamış olduk. O kadar güzel duruyor ki çok şık duruyor. Çok da basit yapımı. Hepinize arkadaşlar şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Her gün sizinle yine farklı farklı modellerin yapımını anlatmaya çalışacağım. Hepinize kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Bir dahaki yeni bir videoda yeni bir modelle görüşmek üzere. Hoşça kalın.